Merhabalar. Hanımefendi nasılsın? İyi misin? Elini öpmeme müsaade eder misin?
Bursa Gemlik Kaymakamı Uğur Turan, on dokuz Eylül'de yayımlanan Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi ile Kırklareli Valisi olarak atanmıştı. Vali Turan bugün düzenlenen törenle görevine başladı. Kurum müdürleri, S T K temsilcileri ve valilik personeli tarafından valilik binası önünde karşılanan Vali Turan, karşılama mangasını selamladıktan sonra valilik makamına geçti. Valilik makamında basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Vali Turan, Kırklareli'ne hizmet etmekten büyük mutluluk duyacağını ifade etti.
Basın mensubu arkadaşlarım, hepinizi aziz ve güzel Kırklareli ilimizin kırk sekizinci Valisi Uğur Turan olarak sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz. Müsaadenizle göreve başlama mesajımı sizlerle ve kamuoyuyla paylaşmak isterim. Kıy- kıymetli Kırklareli hemşehrilerim, çok değerli çalışma arkadaşlarım. Sayın Cumhurbaşkanımızın tensip ve takdirlerle atandığım Kırklareli Valiliği görevine bugün itibariyle başlamış bulunmaktayım. Şahsımı böylesine onurlu bir göreve layık görerek bu güzel kente ve saygıdeğer insanlara hizmet etme fırsatını veren Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'ya şükranlarımı arz ediyorum. Öncelikle sahip olduğu kültürel ve tarihi mirası ile medeniyetimizin önemli merkezlerinden birisi ve aynı zamanda eşsiz doğal güzellikleriyle ülkemizin, Trakya'mızın saklı cenneti olan Kırklareli'mizde sizlere hizmet etmekten büyük mutluluk duyduğumu belirtmek istiyorum. Kırklareli Valisi olarak görev yapacağım süre içinde hakkı, hakikati ve adaleti üstün tutmaya, devletimizi en güzel şekilde temsil etmeye çalışacağım. Kırklarelili hemşehrilerime en iyi, doğru ve en hızlı şekilde hizmet etmek temel prensibim olacaktır. Devletimizin milletiyle kucaklaşmasını sağlamak için kapımız daima açık olacak ve her daim hemşehrilerimin hizmetinde olacağım. Yunus dilli, Mevlana gönüllü olacağım. Böylesine önemli bir kente hizmet ederken, insanı yaşat ki devlet yaşasın düsturuyla Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkma ülküsünün takipçisi olacağız. Üzerimizdeki sorumluluğun farkında olarak yöntemimiz, bütün mesai arkadaşlarımla birlikte insan merkezli, hukuk eksenli, insan haklarına saygılı, şeffaf ve hesap verebilen, toplumun bütün kesimlerini kucaklayan, güler yüzlü ve şefkatli bir yönetim anlayışı olacaktır.
Özellikle aziz milletimizin gurur kaynağı olan, gurur kaynağı şehit ailelerimiz ve onur timsali gazilerimiz, devletimizin şefkati ve desteğiyle hayata daha çok sarılacak kimsesiz yetim çocuklarımız, engellilerimiz, örnek kıdemli insanlarımız, yaşlı büyüklerimiz, ihtiyaç sahibi vatandaşlarımız ve bir arada olmaya daima özen göstereceğiz. Türkiye Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında gelecek nesillere daha güzel, daha yaşanılabilir bir Kırklareli bırakmak adına Türkiye Yüzyılı hedefleri doğrultusunda eğitim, sağlık, güvenlik ve huzur, bilim ve teknoloji, ekonomi ve istihdam, turizm, gençlik ve spor, sosyal hizmetler, çevrenin korunması, kültür, sanat ve diğer tüm alanlarda ilimizi daha ileri taşımakla beraber hayatın her alanında yanımızda olan kadınlarımız ile geleceğimizin teminatı çocuklarımızın korunması öncelikli görevimiz olacaktır. İlimizin daha ileri bir noktaya götürülmesi için saygıdeğer Kırklarelilerin, milletvekillerimizin, siyasi parti temsilcilerinin, belediye başkanı ve başkanlarımızın, meclis üyelerimizin, İl Genel Meclisi üyelerinin ve başkanının, üniversitemizin, muhtarlarımızın, sivil toplum kuruluşlarının, mesleki kuruluşların, oda başkanlarımızın, basın mensuplarımızın, kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan bulunan mesai arkadaşlarımın katkı ve desteklerini, tecrübelerini, bilgilerini, emeklerini esirgemeyeceklerine inancım tamdır. Sorumluluk bilinciyle güzel bir ekip olarak ilimize en iyi şekilde hizmet etmeye beraberce çalışacağız. Başarıyla icra ettikleri Kırklareli Vali görevi sonrasında hizmet bayrağını devraldı. Valimiz Sayın Birol Ekici başta olmak üzere ilimizde hizmet etmiş bütün valilerimize teşekkür ediyor. Sağlık, başarı ve mutluluklar diliyorum aileleriyle beraber. Bu duygu ve düşüncelerle gönül birlikteliğimiz daim, sevgi ve hoşgörümüz, hoşgörü dilimiz, hoşgörü dilimiz hakim, sevgi, merhamet, adalet rehberimiz olsun. Rabbim bizi mahcup etmesin, yar ve yardımcımız olsun. Kırklareli tüm hemşehrilerimi sevgi ve saygıyla selamlıyor. Her birinize içtenliğiniz için teşekkür ediyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.